Keremcim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler oldu NBA'de geçen hafta? Sezon başlangıcı yaklaşıyor. Nasıl gidiyor?
İşte yavaş yavaş yıldızlar da oynamaya başladı. Şimdi preseason'ın son haftası ya da daha doğrusu bitti artık. Dün bitti. Şimdi haftaya da salı sezon da başlayacak. Heyecanlı olacak bence. Başlamasını hevesle bekliyorum.
Yıldızlar, hangi yıldızları gördük preseason'da geçen hafta?
Yani geçen hafta Avrupa'dan gelen yıldızlar onlar da oynamaya başladı artık. Onları izlemek de güzel oldu Avrupa'da.
Hı hı.
Bir de şimdi başka takımlarda da mesela Damian Lillard ve Giannis Antetokounmpo onlar da oynamaya başladı.
Hı hı.
Steph Curry, LeBron James onlar da oynuyordu. Onlar da hala oynuyor.
Yani bütün yıldızlar sahne aldı mı aşağı yukarı şeyde preseason'da?
Evet.
Kaç maç yapılıyor preseason'da?
Toplam 5 aşağı yukarı.
Okey. Yani her takım katılıyor. Doğru mu?
Hı hı.
Okey. Toplam 5 maç. Peki geçen haftaki programımızı izleyemeyenler için Euroleague'den gelen yıldızlar kimler? Biraz isim verir misin?
Yani iki tane yıldız var böyle tanıdık olan. Bir Sasha Vezenkov o Olympiakos'tan, o da MVP'di geçen sezonun Euroleague'in geçen Euroleague'in sezonun <laughs> şey bir de Micic, o da Anadolu Efes'te oynuyordu.
Sezonun. Hı hı.
Türkiye'de oynuyordu.
Hı hı. Peki şimdi Antetokounmpo, biraz oraya parantez açmak istiyorum. Takımda birden fazla Antetokounmpo var.
Evet, 3 tane var toplam.
Aile takımı oldu diyebilir miyiz?
Onun gibi bir şey evet.
Kaç kardeş Antetokounmpo'lar toplam?
Toplam 5. O takımda da 3 tane oynuyor.
Diğerleri ne yapıyor?
Diğerleri bir tanesi basketbol oynamıyor. Bir tanesi de Avrupa'da oynuyordu.
Fenerbahçe'deydi galiba, değil mi geçen sene?
Fenerbahçe'de. Şimdi Yunanistan'da bir yerde oynuyor.
Panathinaikos.
Panathinaikos ya da Olympiakos.
Peki Milwaukee aile takımı dedik. Bir örnek daha var.
Bir de Brook Lopez bir de Robin Lopez var. O ikisi onlar da ikiz.
Onun biraz perde arkasını anlatır mısın? Nasıl gelişti olay?
Yani Brook Lopez Milwaukee için çok önemli bir tane oyuncu. Onda kontratı bitmişti geçen sezon. Başka takımlardan çok teklifler aldı. O tekliflerin yanında daha iyi bir teklif olsun diye de Milwaukee kardeşini takımda alalım dedi. Aynı şehirde otursunlar diye.
Beraber mutlu olsunlar diye.
Ha, Brook'u tutmak için Robin'i de getirdiler yani gibi bir durum mu oldu?
Robin. Ha, evet.
Nasıl iki kardeş iyi iş yapar mı sence?
Yok. Robin Lopez zaten çok dakika alan bir tane oyuncu değil. Brook Lopez kalsın diye aldılar sadece. Antetokounmpo'nun kardeşleri de aynen öyle. Dakika alacak oyuncular değil yani.
Family business.
Evet.
Peki şeye bir parantez açar mısın? Lillard Antetokounmpo ikilisi bunlar bu sene çok iş yapar mı?
Yaparlar çünkü Antetokounmpo'nun şutu iyi değil. Damian Lillard da şey gelmiş geçmiş en iyi şutu olan point guardlardan birisi yani. Steph Curry'den sonra belki de en iyisi olabilir.
Steph Curry'den beklentilerin ne bu sene?
Steph Curry bence iyi sezon oynar yani şimdi. Çok işte önem vermediği bir tane şey de var. Chris Paul aldılar. Şey yaşlı bir tane point guard. Çok eskilerden kalma böyle Kobe Bryant'la falan onun zamanında falan oynuyordu da.
Kaç yaşında ya?
37.
Oo. Hı.
Bayağı yaşlı yani. O da yani şey gelmiş geçmiş en iyi point guardlardan birisi de o da oyun kurmakla ilgili.
Hı hı.
Bence o da Stephen Curry'yi bir seviye daha yukarı taşıyabilir. Belki daha çok basket atar ve de belki şey playmaking'de Steph Curry en iyi oyuncu değildi şu ana kadar. Belki onda gelişir.
Hı.
Yani bilmiyorum. Steph Curry de artık 35 yaşında, 36 olacak. O da yaşlanacak. Ama onlar da olabilir yani.
Anladım. Son sezonlarına doğru gidiyor o da.
Evet.
LeBron James bir sezon daha çıkaracak mı?
LeBron James. Tabii ki. O da şey oğluyla oynayacak.
Daha kaç sezon daha çıkarır?
Onu dedi. Yani şey bu sezon oynayacak, seneye de oynayacak. Yani en az 2 senesi daha var.
Onun yaşı kaç?
<laughs> 38.
Vallahi saygı duyuyorum böyle sporculara.
<laughs>
Gerçekten. 24 Ekim'de başlıyor sezon.
Evet.
Lakers Nuggets.
Hı hı.
Seyredecek misin?
Yok. Çok geç saatte bir de hafta içi.
Hafta içi. Ertesi gün okul var.
Hı hı.
Ama tekrarını ilk fırsatta oturup seyrederiz.
Hı hı. O yapabiliriz.
Önümüzdeki hafta için izleyicilerimize o maçın da yorumlarını bir söz olarak söyleyebilir miyiz bugün de?
Veririz. Veririz.
Tamam. Peki. Çok teşekkürler Kerem.
Bir şey değil.